Makinelerine doğru bakarsak.
Abi kameralara da izin verin.
Fotoğraf video alınıyor. Detaylar alınıyor sırasıyla.
Bir saniye. Bir saniye abi.
Evet.
Abi kameralara izin verin.
Şimdi Ferit Bey'i alıyoruz. Evet. Diğer oyuncularımızı da alabiliriz artık. Bütün oyuncularımızı alabiliriz. Şimdi şöyle alalım Barış Bey. Arkadaşlar fotoğraf için biraz daha açılmamız lazım lütfen. Biraz daha geriye. Oyuncu arkadaşlar da biraz daha oval olurlarsa fotoğrafı daha düzgün alabilirler.
Evet, bir tık daha geriye alabilir miyiz? Ömerciğim bir tık geri gelir misin?
Tamam, iyi misin?
Duyuyorum abi.
Evet, bir saniye detaya başlayalım.
Evet, fotoğraf çekiyoruz hep beraber.
Evet efendim, hep beraber buradayız.
Tam ortadayız.
Efendim hep beraber buradayız. Tam karşıdayız.
Fotoğraf tamam mıdır?
Tamamdır.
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 Detay alalım. Dur dur detay alalım. Mikrofonlar geliyor.
Gel abi.
Boş yere girmeyin hemen. Ben buraya geçmem lazım. Benim buradan sormam lazım. O tarafa değil, gelin bu taraftan.
Sen de sen de sen de sen de. Bir alan açsınlar seni görsünler.
Yo yo ben buradayım.
Hem görsünler seni diyor.
Tamam.